Merhaba çocuklar, yine karşınızdayım. Bugün sizinle ağaç kakan orfunu yapacağız. Siz zaten ağaç kakan orfunun ne olduğunu biliyorsunuz. Önce ellerimizle yapıyoruz, sonra ritim çubuklarımızla. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim benim ritim çubuğum yok. Korkmayın, <laughs> benim de ritim çubuklarım yok. Ama şöyle yapacağız. Tahta kaşıkları kullanabilirsiniz. Herhangi tahta olan çubuk olur, kaşık olur. Onları kullanabilirsiniz. Ya da siz ne isterseniz normal kaşık da kullanabilirsiniz. Çatal, işte o tarz şeyler kullanabilirsiniz. Ne isterseniz hepsini size bırakıyorum. Evet, hazırsanız başlayalım. <laughs>
Ormanda geziyordum,
tak tak tak, tak tak tak.
Bir
çekiç sesi duydum, tak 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 tak. Sesi aradım durdum, tak tak tak, tak tak tak.
Bir
çek üstünde buldum, tak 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 tak.
Neşeyle
bana bakan, tak tak tak, tak tak tak. Baktım bir ağaç kakan, tak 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 tak.
Şimdi
Hazırsanız başlayalım.
Ormanda geziyordum, tak tak tak, tak tak tak. Bir çekiç sesi duydum, tak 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 tak. Sesi aradım durdum, tak tak tak, tak tak tak. Bir çam üstünde buldum, tak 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 tak. Neşeyle bana bakan,
tak tak tak, tak tak tak.
Baktım bir
ağaç kakan, tak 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 tak. Evet, hazırsanız bir kez daha yapıyoruz.
Ormanda geziyordum, tak tak tak, tak tak tak. Bir çekiç sesi duydum, tak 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 tak. Sesi aradım durdum, tak tak tak, tak tak tak. Bir çam üstünde buldum, tak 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 tak. Neşeyle bana bakan, tak tak tak, tak tak tak. Baktım bir ağaç kakan, tak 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 tak.
Evet çocuklar, ağaç kakan orfumuz bitti. Sırada ritim oyunumuz var. Ritim oyunumuz şöyle. Her hareket 7 vuruştan oluşuyor. Burada önemli olan vuruşların aralıklarının aynı olması. Aynı hızda gitmemiz yani. Çok hızlı ya da çok yavaş değil. Her zamanki gibi orta hızda gideceğiz. Mesela böyle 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 vurmayacağız. Böyle vuracağız. Yavaş yavaş, sakin olacağız yani. Ben size her hareketi göstereceğim. Hepsinin nasıl yapıldığını tek tek yavaşça anlatacağım. Siz de eğer yapabilirseniz, ki bence yaparsınız, ben inanıyorum, biliyorum yapabileceğinizi. Bana gönderirsiniz, paylaşırsanız benimle çok mutlu olurum. Çünkü ben sizi çok özledim.
Bekliyorum güzel videolarınızı. Sizi görmek istiyorum. En kısa zamanda okulumuza döneceğimize de inanıyorum. Az kaldı çocuklar. O süreye kadar buradan birbirimizi görmeye devam edelim. Şimdi başlıyorum ben. Önce ben yapacağım. Sonra beni izleyip siz yapacaksınız. Birinci hareket. 7 tane masaya vuracağım. Bu birinci hareketimiz en basit olandı. Şimdi sırada ikinci hareketimiz var. Ona geçiyorum. O da şöyle. Bu da ikinci hareketimizdi. Tekrarlayalım birinci hareketle beraber. Gördüğünüz gibi ilk iki hareketimiz çok kolay ve yaptık. Sırada üçüncü hareketimiz var. Üçüncü hareketimizi yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz de bu kadardı. Tekrarlayalım. 4, 5, 6, 7. Şimdi ilk üç hareketi beraber yapıyoruz. Evet, ilk üç hareketimizi yaptık. Evet, şimdi dördüncü hareketimize geçiyoruz. İlk üç hareketi yaptık. Dördüncü hareketle başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tekrar edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hızlı yapınca şöyle olacak. Gördünüz mü? Bu kadar basit işte. Evet, şimdi ilk dört hareketimizi tekrar ediyoruz çocuklar. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. İlk dört hareketimizi yaptık. Şimdi sırada beşinci hareketimiz var. Evet, beşinci hareketimizi yapıyoruz. Bunda bir kural var. Önce masaya vuruyoruz. Sonra elimizin içine vuruyoruz. Yani şöyle, elimizin tersiyle avucumuzun içine vuruyoruz. Gösteriyorum hemen. Masaya vurdum, avucumun içine. Masaya vurdum, avucumun içine. Böyle yapıyoruz. İlk baş bu. Tamam mı? Önce birincisini tamamlıyoruz, sonra diğerine geçiyoruz. Şimdi yapıyorum. Bu kadar. Bu elimde yaptığım işlemi diğer elim için de yapıyorum. Yapıyorum, koyuyorum. Diğer elimde koyuyorum, kaldırıp vuruyorum. Böyle. Şimdi 5. hareketimizi sayarak yapıyoruz. 7'ye kadar sayacağız, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gördünüz mü? Masaya ve avucumun içine vurduğum zaman hareket olmuş oluyor çocuklar. Eminim hepiniz çok güzel bir şekilde yapacaksınız.
Evet, sıradaki hareketimiz 6. hareket. 6. hareketimiz şöyle. Aslında biraz kelebek gibi oluyoruz. Bakın yapayım. Gördünüz mü? Kollarımız böyle böyle kelebek gibi olacağız. Hadi bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hızlı yapınca şöyle olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çıkan ses daha net yani. Gördünüz mü? <laughs> Bu kadar basit işte. Şimdi son hareketimiz, yani 7. hareket. Hazır mısınız? Gördünüz mü? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hadi bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi hazırsanız 5, 6 ve 7'yi tekrarlıyoruz. Başlayalım. Şimdi 6. hareket. Gördünüz mü? Son 3 hareketimizi yaptık. Hadi bir daha yapalım. 5. hareket. 6. hareket. 7. hareket. Şimdi bütün hareketlerimizi yapıyoruz. 7 hareket birden. Başla. 7. hareket. <laughs> Evet çocuklar, gördünüz mü? 7 hareketin hepsini bir anda yapınca böyle oluyor. Bu oyundan bütün herkes, büyük, küçük, anne, baba, çocuk, herkesin çok eğlenebileceğini düşünüyorum. Siz de anne babalarınızla yapabilirsiniz. Hatta kendinizden küçüklere de öğretebilirsiniz. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Görüşürüz.